Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi birde Smoke Patch nasıl indirilir ve nasıl kurulur ve kış transfer yaması nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi ben bugün daha demin kanalım kapandı. Bu linke tıklayarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar veya beni YouTube'dan görürseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve kanalımın açıklama kısmında Discord sunucum var. Buna tıklayarak da Discord sunucuma katılabilirsiniz. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, Smoke Patch öncelikle arkadaşlar e, sunucumuza katılıyorsunuz. Smoke Patch bölümüne geliyorsunuz. Üst tarafa çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burada nasıl kurulacağını sözlü olarak anlatmıştım. Şimdi siz bunun videosunu izliyorsunuz ve kış transfer yamamızın da burada. Öncelikle isterseniz kış transfer yamamızı indirelim. Bu linke tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi yüz elli kişi indirmiş. Burada bir yirmi saniye kadar bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle erişime izin verelim. Bu aşağıda kalsın arkadaşlar. Biz Smoke Patch şimdi kurma uğraşında olalım. Kurulum videosu artık yok. Bunu silelim hatta. Diyeceğim sonra sileriz ya. Kurulum videosuna aldırış etmeyin. Ve kurulum videosu artık bu olacak arkadaşlar. Şu, şu an çektiğim video kurulum videosu olarak sayılacak. Ee, yükle diyorsunuz. Gördüğünüz gibi üst taraftan yükleniyor arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz. on megabayt kadar zaten. Ve indirildi gördüğünüz gibi. Burayı kapatıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar Smoke Patch'in, e, üç partını indirip ve Smoke Patch dört nokta beş update güncellemesini indirmemiz gerekiyor. Ee, Smoke Patch Part bire tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, şurayı kapatalım. bir gigabayt arkadaşlar. Tıklayıp indiriyorsunuz hemen. Böyle bir sayfa açılacak. Burayı kapatırsak çok iyi olur. Hemen üst tarafta gördüğünüz gibi iniyor. Zaten hızlı iniyor arkadaşlar. bir iki megabayt arası iniyor. Ee, sonra Part ikide de aynı şey geçerli. Part üçte de aynı geçerli. Smoke Patch dört nokta beş update güncellemesinde de aynı. Mediafire. Hepsi Mediafire. Ee, güncellemesi beş yüz yirmi dört megabayt. Biraz daha onların nispeten az. Ee, şimdi arkadaşlar Smoke Patch'i, e, indirdiğimizi varsayalım. Burayı kapatalım arkadaşlar. Şimdi Smoke Patch ilk olarak nasıl kurulacak? Arkadaşlar bu arada şu bilgilendirmeyi yapayım. Kış transfer yaması arkadaşlar Smoke Patch olmadan çalışmıyor. Haberiniz olsun. Kış transfer yamasında şöyle buraya koyayım. Biz şimdi arkadaşlar Smoke Patch'i indirdiğimizi varsayalım. PES iki bin yirmi bir yamalar burada. Evet. Smoke Patch'in arkadaşlar Part üçü burada ve güncellemesi de burada. İlk olarak Part üçü sağ tık klasöre ayıkla diyoruz. Benim ayıkladım. Update de aynı şekilde klasöre ayıklıyoruz. Part iki ve Part üçü ayıklamıyoruz. Zaten o ikisi, e, o ikisini bu Part bir görerek ayıklıyor arkadaşlar. Ama, e, eğer bu partlardan birini bile indirmezseniz Smoke Patch yaması olmaz arkadaşlar. Yüklemez yani. Smoke Patch yirmi bir nokta dört nokta sıfıra adlı dosyaya giriyoruz. Bir daha giriyoruz ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Smoke Patch yirmi bir nokta dört nokta sıfır olan exe'yi sağ tık yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve açılmasını bekliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi geldi. Buradan arkadaşlar next diyoruz. Bir daha next diyoruz ve buradan arkadaşlar eğer oyununuz orijinal ise For Steam Original Full Games seçinin. Eğer çakma ise, yani e, oyununuz Steam'den alınma değilse Copy Games seçiyoruz. Benim normalde orijinal ama ben size göstermek amaçlı yapıyorum şu an. Next diyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yeri seçiyorsunuz arkadaşlar. Oyunun kurulu olduğu yer neredeyse orayı seçiyorsunuz. Steam Apps, Common, eFootball PES iki bin yirmi bir. eFootball PES iki bin yirmi bir adlı dosyayı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Next deyip indirmeye başlıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ve arkadaşlar bundan sonrasında da e, Smoke Patch yirmi bir nokta dört nokta beş Update adlı klasörümüze giriyoruz. Bir daha giriyoruz. Ve aynı şekilde bizi bir ekran karşılıyor. Smoke Patch yirmi bir nokta dört nokta beş adlı exe'ye sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştırıyoruz aynı şekilde. Bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Aynı şekilde next diyoruz. Yine aynı şekilde next ve aynı şekilde update for original game seçiyorum ben. Siz update for game copy games seçin. Eğer çakma ise, yani gerçek oyun değilse, korsan ise bunu seçiyorsunuz. Orijinal ise bunu. Next diyoruz. Yine aynı şekilde oyunun kurulu olduğu yeri seçiyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yer bende. Aynı şekil. Ee, yanlış, yanlış yeri seçtim. Steam, Steam Apps, Common, eFootball PES iki bin yirmi bir. Tamam diyorum ve Next deyince kurulum ekranı beni karşılıyor ama ben kurulum yaptığım için şu an gerek yok. Evet arkadaşlar, her şeyimiz tamam şu an. Ee, bir tek kış transfer yamamız kaldı. Kış transfer yamam burada ama ben masa üstüne zaten koydum. Şimdi arkadaşlar Smoke Patch'i kurmuş oldunuz eğer bu adımları yaparsanız. Şimdi arkadaşlar kış transfer yamasına sağ tık yaptık. Klasörü ayıkla dedik ve ayıkladı. Klasörümüze giriyoruz. Beni okuya fazla aldırış etmeyebilirsiniz. Edit sıfır sıfır diye giden dosyayı sağ tık yaptık. Kopyala dedik. Buradan çıkıp bu bilgisayara giriyoruz. Buradan belgeler. Sonrasında Konami. Sonrasında eFootball PES iki bin yirmi bir Season Update. Sonrasında sayılarla oluşan bir tane klasöre giriyoruz. Sonrasında da Save adlı klasör bizi karşılıyor. Buna giriyoruz. Ve buraya yapıştır diyoruz. Yapıştır dedikten sonra hedefteki dosyayı değiştir sorusuna evet diyoruz. Ve burayı kapatıyoruz. Sonrasında da e, kış transfer yamamız aktif hale gelmiş oluyor. Eğer bu adımları yaparsanız. Smoke patch'iniz varsa sadece kış transfer yaması adımını yapsanız yeterli oluyor. Burayı silelim. Linkler arkadaşlar Discord sunucumuzda, videonun altına koyabilirsem koyacağım. Discord sunucumuzda e, videonun altına koymaya çalışacağım. E, gelirseniz beni çok mutlu edersiniz. E, sizlere yardımcı olmaktan gurur duyarım. Her neyse, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bize destek olmayı unutmayın bu zor, bu zor zamanda. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.